Hı. Aferin size ya. Neydi bu harf?
A.
Aferin. Şimdi de Hacer'e soralım bakalım. Neydi bu harf?
Hmm.
Hmm, ya hatırlayamadın. Olsun. Tamam şöyle yapalım. Baba yazarken ilk hangi harfi kullanıyorduk?
B harfi?
Evet. Aferin. Tamam şimdi bütün sayfayı B harfiyle doldur bakalım.
Tamam.
Tamam.
Ben ne yapayım?
Sen de A harfiyle doldur.
Tamam.
Ben ne yapayım? Ben de M ile doldurayım. M, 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 M. M.
Oh. Of. Of Allah'ım. Of. Ya ben bu sevincin vicdan azabını bir ömür boyu sırtımda mı taşıyacağım ya? Kendine bir şey yaptı yapacak diye kendimi yiyeceğim burada ben ya. Of halime bak, dizi karakteri gibi kendi kendime konuşuyorum. Allah'ım yarabbim. Of. Of Allah'ım. Of. Of. Of.
Evladım. Çocuğum neyin var senin oğlum? İyi misin?
Reyhan?
Tansiyon düştü, hasta mısın yoksa? Evladım iyi misin? Aç mısın yoksa?
Ha? Ya aman ya anlama Sevinç ya ya. Ya bu kadarı bana artık fazla, ben bunu kaldıramayacağım. Git. Allah'ım. Ya benim burama kadar geldi ama artık ya. Yeter ya. <laughs> Oh. Allah'ım.
O ne? Masajı birader.
Allah.
Masajı birader.
Kimsin?
Hayda.
Kimsin?
Ya, Haluk Bey, Haluk ya.
Haluk abi misin yoksa Hal Haluk abi kılığında amca mısın? Doğru söyle bak.
Hayda. Yani evet orta yaşlı bir insanım ama böyle insanın yüzüne habıdalıkla söylenmez yani. Haluk ben, Haluk ya. İyi misin sen, iyi misin? Nasılsın sen ya? Ya yine böyle ateşler mi çıktı? Ne oldu? Yine sayıkladın mı? Yine halüsinasyonlar mı girdin? Ne oldu? Sen iyi misin yine?
İyiyim Haluk abi, iyiyim, iyiyim. Ben sadece içimdeki tereddütlerden sıkıldım, bunaldım böyle. Yine ben böyle hayaller, halüsinasyonlar görmeye başladım. Ben galiba bu gidişle yine psikiyatriste gideceğim abi ya.
Yok yok sen yapma böyle, serme kendini hemen. E, sen gitme psikiyatriste falan. İlk önce bir gel eve gidelim. Önce bir şey demleyelim. Sen şu işimi doğrusunu anlat bana. Nedir ne değildir. Teferruatta bir dinleyelim he mi? Ondan sonra bir çare buluruz. Hadi yürü hadi.
Tamam, tamam, tamam.
Hadi yürü he.
Yavaş!
Tamam tamam gel.
Yavaş. Teyze gitti mi teyze?
Teyze gitti. Ee, sen bir şey...
Allah.
Ya sen bayağı üşümüş donmuşsun masajım biraderim ya. Kombiyi de açtım şimdi. Birazdan hamam gibi olur içerisi değil mi?
Ah, sağ ol abi. Ah.
Hayır sen ne kadar kaldın ki o soğukta dışarıda öyle? Benim iyi ki eve erken dönesin tuttu da orada öyle buldum seni yani.
Dışarıdaki soğuk önemli değil abi. Benim içimdeki soğuğa bir çare bulmam lazım. Ya ben kimse üzülmesin derken kendim mahvoluyorum böyle abi.
Evet. Anlıyorum. De olma yani öyle olma. He mi? Zaten hastalıktan yeni kalkmışsın. Masajım birader. Ha bir de üzerine şimdi sen böyle demoralize olur mu? Üzerine bir ne bileyim Zatül Cemp. Efendime söyleyeyim. Ne bileyim bir Zatül Re. Zatül Lem. Olur Zatül Fink. Olur. Yani böyle herhangi bir... Bir de o zaman ne olacak? Ha, ne, ne olacak? Kime yar olacak? Masar kime yar olacak? Hiç kimse yer olmaz masada. Kimse yarar görünmez. Hop küt kara toprak.
Benim sadık yarım kara topraktır abi. Ne güzel söylemiş Veysel. Ne doğru söylemiş.
<clears throat> Yani şimdi tabii e, öyle demedi yani e, Aşık Veysel evet yani bu toprağın yetiştirdiği nadir ozanlardan da evet.
Bak aşık dedin şimdi yine aklıma geldi benim ya.
Sadık ya.
Abi ben ben bu ara akşamları hep böyle melankoliye bağlıyorum. Ya ben uykuya uyuyamıyorum artık ya.
O, olma olma yani olma ne diyeyim şimdi?
Nasıl olmayayım abi? Nasıl olmayayım? Bak ben akşam konuşalım dedim, tamam mı? Şu işi artık bir çözelim dedim. Allem etti, kallem etti. Bir bahane uydurup yine bak kaçtı gitti kayboldu. İyi mi yani?
Değil.
Hayır anlamıyorum ben nereye kadar kaçacak yani? Nereye kaçacak yani?
Evet. Ne diyeyim? Ben de anlamıyorum.
Of be Haluk abi ben ne yapacağım ya? Ben bu sevincin vicdan azabını bir ömür boyu böyle sırtımda mı taşıyacağım abi?
Yok o kadar tabii o kadar süre taşınmayabilir o. Yorulur insan yani. Unutulur zamanla unutulur ya.
Ya ben sürekli tehdit alıyorum abi ya. Sürekli tehdit altındayım. Reyhan'a olan ilgimin bitmediğini, ondan ayrılacağımı anladı. Abi sürekli kendine fena bir şey yapmakla beni tehdit ediyor abi. Anlayabiliyor musun sen benim halim yani?
Evet. Mümkün. Yani kimyasal reaksiyona girmiş. Yani e, e, etkisel tepkimelerin sonucu beynin bir takım giriştiği kimyasal reaksiyonlar. Bunlar bir etki tepki yani kuvvetler kanunu. Dış zıt kutup. Anlıyor musun?
Tabii ki anlamıyorum.
Ben de anlamıyorum. Boş ver. Zaten önemli olan sevincin anlaması. Yani bu maceranın kısa süreceğini, hiç sürmeyeceğini anlaması şart. Ondan gayrısı kolay değil mi?
Tamam. Abi benim o kadar zamanım yok. Çoluğa çocuğa karışacağım ben daha ya.
Anlıyorum.
Evde yemek var mıydı ya?
Var. Etli nohut var, yer misin?
Yanına ben şimdi onun cacık çakarım.
Tabii.
Şahane yemek olur. Çünkü böyle kuru kuru ıhlamur olmaz. Benim karnım kazındıkça kazındı. Haydi sür mutfağa Mazharcan Efendi.
Etli nohut diyor ya. Cacık diyor. Cacık dedi ya.